Borsada teknik analiz çok önemli. Teknik analizi öğrenmeyen kişiler borsada çok kazanç elde edemiyor. Bu teknik analiz sadece hisse senetlerinde geçerli bir bilim değil. Altın grafiğinde de bu geçerli, gümüş grafiğinde de bu geçerli, kripto paralarda da bu geçerli. Bu videoda teknik analizi çok temel seviyede anlatmaya çalışacağım. Yani hiç bilmeyen, hiç teknik analiz eğitimi almamış bir kişi bile bu videoyu izledikten sonra epey bir bilgi sahibi olacak. 1989 yılından beri borsada hisse senedi alıyorum. 1989 yılının Aralık ayında ilk defa Ereğli hissesi almıştım. O zaman Ereğli hissesi 17 liraydı aklımda kaldığı kadarıyla. 90 yılında Birinci Körfez Savaşı çıktı. Birinci Körfez Savaşı çıkınca Türk borsası tabii fiyatlar düştü. 17 lira olan Ereğli hissesi 1991 yılına gelindiğinde 3,5 liraydı. O zamanlar çocuktum tabii, 20'li yaşlardaydım. Yani borsanın ne olduğunu bile bilmiyordum. Teknolojik imkanlar kısıtlıydı. Çok zordu hisse almak filan. Ayaklı borsadan filan hisse alınıyordu. Yani rezaletti. Teletext bile yoktu. Gazetelerin ekonomi sayfalarında hisselerin günlük fiyatları yayınlanıyordu. Böyle başladım. Sonra 91 yılında hissenin düştüğünü görünce başka birisine, okulda çalıştığım okulda bir öğretmene hisseleri satmıştım. 93 yılına kadar bir yıl, iki yıl hiç borsayla ilgilenmedim. 93 yılında borsa tekrar popüler oldu. O zaman borsaya girdim. Epey bir kazanç oldu. 94 yılında ekonomik kriz oldu. 5 Nisan kararları. Borsa tekrar düştü. 95-98 hep koalisyonlar dönemi. Yine borsanın tadı tuzu yoktu. 2001 krizi oldu. 2001 krizinde yine hisse senetleri %60, 70, 80 değer kaybetti. 2008'de yine mortgage krizi oldu. Amerika'da şirketler battı filan. 2010 yılına gelindiğinde tekrar borsaya dedim gireyim. 2010'lu yıllarda borsa yine popülerdi. 2013 yılında gezi olayları oldu. Borsa tekrar düştü.
2018'li yıllarda Rahip Brunson krizi oldu. Bir rahip tutuklanmıştı. Amerika baskı yaptı, rahibi bırak diye ve bırakmazsan ekonomini batırırım dedi. O panikle borsa tekrar düştü. 2020 yılında pandemi virüs salgını bir senaryo yürürlüğe sokuldu. Borsa tekrar 125 dolarlara düştü. Özetlersem, borsa, Türk borsası 1986'da açıldı. 86'dan 2026'ya kadar yaklaşık 96, 2006, 2040 sene olmuş. 40 senenin yaklaşık ben 37 senesinde borsayı takip ediyorum. Çok uzattım sözü. Borsada bilimsel olarak hisse alıp satmayı son 10 yıldır bildiğimi söyleyebilirim. Son 10 yıl içinde, 10-12 yıl içinde hisse alırken hissenin FK değerine bakıyorum. Piyasa değeri, defter değerine bakıyorum. Ondan sonra bir de indikatörlere bakıyorum. FK değeri 12'den yüksek hisseleri almamaya çalışıyorum. Alsam da uzun süre elimde tutmuyorum. Ondan sonra piyasa değeri, defter değeri 5'ten büyük hisseleri almamaya çalışıyorum. Günlük işlem hacmi 50 milyon liranın, hatta 100 milyon liranın altında olan hisselere pek girmiyorum. Yani girsem de paramın %1'i kadar sokuyorum. Daha çok büyük hacimli hisseleri takip ediyorum. Büyük kurumsallaşmış şirketleri, yani sermayesi yüksek, günlük işlem hacmi 100 milyon liranın üzerinde olan, güvenilir, her sene temettü dağıtan, sahipleri ciddi yatırım yapan, bu ülkeye değer katan şirketleri takip ediyorum. Şu anda borsada 600 şirket var, yuvarlak hesap. 595-600 arası yeni halka arzlar oluyor. Belki 600'de geçtik. Bu 600 hisseyi günlük günlük hep takip ederim. Ne yapmış, ne kadar temettü vermiş, ne kadar kar payı ödemiş gibi. Bunları yaparken de ne yapıyorum? İşte YouTube adlı siteden bilgi topluyorum. Atayatırım.com diye bir site var. Oradan bilgiler alıyorum. Borsadirekt.com diye bir site var. Oradan bilgi alıyorum. MyNetFinance'dan bilgi alıyorum. İş Yatırım sitesinde bilgiler buluyorum. İş Yatırım sitesinde hisselerin performansı hakkında bilgiler var. Onun dışında Ahmet Mergen adlı borsa uzmanının yorumlarını dinliyorum. Mehmet Aşçıoğlu adlı borsa uzmanının yorumlarını izliyorum. Milliyet Gazetesi'nde yazan Zeynep Aktaş adlı gazetecinin köşe yazılarını okuyorum. Hürriyet Gazetesi'nde bir yazar var, ismi aklıma gelmedi. Pazar günleri yazılar yazıyor. Onları okuyorum. Ondan sonra Yeni Çağ Gazetesi'nde yine borsa ile ilgili yazan bir yazar var. İsmini hatırlayamadım.
Yine Sadık Mazanoğlu var, borsa uzmanı. Onun yorumlarını izliyorum. Twitter'da işte borsa ile ilgili yorum yapan hesaplar var. Onların teknik analizlerini izliyorum. TradingView.com sitesi çok grafikleri kapsamlı, uzun vadeli grafikleri veriyor. Onlara bakıyorum. Başka da aklıma gelen şu anda takip ettiğim başka hesap yok. İşlemlerimi banka aracı kurumlar üzerinden yapıyorum. Şu anda bir aracı kurumda hesabım var. Birkaç yerde var da bir aracı kurumda çalışıyorum. Hisse alım satımında ödediğim komisyon 10 binde 4. Yani daha önce binde 2 ödüyordum. Sonra binde 2 banka, bir kamu bankası çok yüksek gelmeye başladı. Bir özel bankanın aracı kurumuyla şu anda işlem yapıyorum. 10 binde 4 bir komisyon veriyorum. Yani daha önce 1000 lirada 2 lira veriyordum. 10 bin lirada 20 lira, 100 bin lirada 200 lira, 1 milyon liralık işlemde 2 milyon lira işlem ücreti. Tekrar söyleyeyim, 1000 lirada 2 lira, 10 bin lirada 20 lira, 100 bin lirada 200 lira, 1 milyon lirada 2000 lira. Evet, 1 milyon lirada 2000 lira veriyordum alırken ve satarken 4000 lira. Şu anda bunun 5'te biri kadar komisyon ödüyorum. Yani 1 milyonluk hisse aldığım zaman 2000 lira ödeyecekken 400 lira hizmet komisyonu ödüyorum. Aslında bu da yüksek. Şu anda kredi kullanmıyorum. Kredi kullanmak riskli, çok yüksek, faizler çok yüksek. Borsada spekülatörler, tefeciler oyuncak gibi hisselerle oynuyorlar. Hiç bir özelliği olmayan hisseler yükseliyor. Çok kaliteli hisseler düşüyor. Ben borsada grafiklere dolar bazında ya da euro bazında bakmayı makul buluyorum. TL bazında baktığımızda bizi yanıltıyor. TL bazında hisse yükselmiş gibi görünüyor ama dolar ya da euro bazında baktığımız zaman buradan ayarlayabiliyorum. EU, euro bazında baktığım zaman hissenin aslında uzun vadede hiç artmadığını görüyoruz. Mesela örnek olarak Yapı Kredi Bankası'nı göstereyim. Yapı Kredi Bankası görüldüğü gibi 1999'lardan itibaren grafik bir yükseliş yapmış. 1.80 euroyu görmüş. Ondan sonra sürekli 2021'e kadar sürekli düşmüş. Yani facia, çok acımasız bir düşüş. Hiç kazandırmamış yatırımcılara. Çok uzun süre dolara geçeyim tekrar. Çok dolara alışkın olduğum için. Şimdi bakın burası zirve noktası. 2.2,5 dolardan koskoca Yapı Kredi Bankası 0.30 dolarlara kadar inmiş. Rezalet yani 0.30 dolarlara kadar inmiş. Şu anda 0.86 dolar bir yükseliş hareketi görünüyor. Bakın şurada ne var? Bir kesişme var. Altın Golden Cross dediğimiz bu yükselişi teyit ediyor. Yukarı alıcılar arttı diyor. Uzun vadeli grafik bu. 2006'lardan gelen ta hatta 2006 yanlış grafiği biraz daha küçülteyim. Bakın hisse ta nereden yola başlamış? 0.12 dolardan ta 91 yılında halka arz olmuş. 91 yılında, 91 yılından 2000 yılına, 2000 krizine kadar bir yükseliş sergilemiş. 2000 krizinde, 2001 krizi düşmüş. 2002'de dibi görmüş 0.12 dolar. Ondan sonra bir yükseliş hareketi daha 2007'ye kadar yükselmiş. Ondan sonra mortgage krizi Amerika'da düşmüş tekrar. Nedir? 2009'a kadar düşüş. Tekrar yükselmiş. 2010'a kadar yükselmiş. 2010, evet, 2010'da bir düşüş yapmış. 0.89 dolar. Tekrar yükselmiş. 2013 gezi olayları krizi. 2013'ten sonra sürekli bakın tepe üstü gitmiş. Hep aşağı doğru gitmiş. Burada bir düşen bir kanal var. Bu kanal kırılmış. Şimdi yükseliş kanalı başlamış. Bakın burası. Şimdi bunu bir yakından görelim. 5 yıllık grafiğe geçiyorum. 5 yıllık grafik bize hissenin performansını söylüyor. 5 yıl önce hisse 0.20 dolarmış. Şu anda 0.86 dolarda 1 doları görmüş. Şu anda 5 yıl önce 1000 dolarlık hisse alan bir kişinin yaklaşık parası 3'e katlanmış. 3000 dolar olmuş 5 yıl önce. Yani hissenin burada kesişmeleri görüyorsunuz. Bakın bu düşüş bildirmiş. Bakın bu İmamoğlu'nun tutuklandığı tarih büyük, hızlı bir düşüş olmuş. Şu anda bakın yükseliş eğilimi olduğunu bize söylüyor. Bu ortalama, şu mavi çizgi 20 günlük ortalama, kırmızı çizgi ise 50 günlük ortalama. Hisse 20 günlük ve 50 günlük ortalamanın üzerinde seke seke devam ediyor. Bakın çok yakınlaştırayım. Hissenin grafiğine baktığımızda Yapı Kredi Bankası hissesi, bakın şurada bir alım sinyali gelmiş. Kasım'ın sonuna doğru hala o devam ediyor. Bakın buradan hisse başlamış. Ortalamadan uzaklaşınca 20 günlüğe doğru dönüş yapmış. Tekrar yükseliş, tekrar düşüş, yükseliş, düşüş, yükseliş. 50 günlüğe bir değmiş. 50 günlüğe doğru düşüş olmuş. Tekrar yükselmiş. Ortalamadan uzaklaşınca tekrar geri gelmiş. 50 güne değmiş. Bakın geri, yani bir hisse, bu Yapı Kredi hissesi genelde 20 günlük ve 50 günlük ortalamaların üzerinde devam ediyor. Bakın bu 50 günlük ortalama, bu da 20 günlük ortalama, bu 100 günlük ortalama, bu da 200 günlük ortalama. Yani hissenin nereye gideceği, nereden döneceğini bize ortalamalar söylüyor. Bir hisseyi şimdi şuradayken alınır mı alınmaz mı diye bakıyoruz. Yani diyoruz ki bak bu 20 günlükten uzaklaşmış. 50 günlükten de uzaklaşmış. Buradan düşmeye başladı hisse, 20 günlüğü deldi, 50 güne kadar düşmüş. 50 güne kadar. Böyle siyasi bir kriz olduğu zaman ise hiç teknik analiz falan tutmuyor. Aşağı doğru sarkıyor. Bu normal koşullarda yatırımcıların psikolojisini gösteren bir şey. Buna biz EMA göstergesi diyoruz. EMA göstergesi. Başka bir hisse açalım. Buradan Tüpraş'ı açalım mesela. Tüpraş'ta tüm grafiği önce göstereyim. Tüpraş'ta şurayı USD olarak, dolar olarak ayarlayalım. Evet, bakın Tüpraş 1990'lı yıllardan itibaren halka arz edilmiş. 91'de halka arz olduğunda 0.31 dolar. Şu anda 5.17 dolar. Yani 30-35 sene bekleyen bir insanın parası 0.30 doları 5 dolar olmuş. Yani kaç kat? 10-15 kat, 17-18 kat artmış. 1000 dolar 18.000 dolar olmuş. Doların da enflasyonu var. Alım gücü dolarda da düşüyor. 1000 dolarlık hisse aldınız, 18.000 dolar oldu. Her 10 yılda bir dolar ortalama %50 değer kaybediyor. Yani 18.000 dolar ne oldu? 9.000, 6.000 dolar filan alım gücünde şu anda bekleyen, uzun vadeli bekleyen bir insan için yani 1000 doları reel olarak 6.000 dolar filan olmuş oluyor. Yani dolar da değer kaybediyor. Şimdi 5 yıllık grafiğe bakalım. Çok geri gitmeden 5 yıllık bir vadede hisse alan, şurada 1,5 dolarlık hisse alan bir insan şu anda 5 doları var.
Yani zarar etmemiş. Bir miktar karı var. Dolar 5 dolar, 1000 dolarlık hisse aldım. 5000 dolar oldu. 5 yılda dolar %25 değer kaybetti. Reel olarak nedir? Bu da 1250 dolar sil. 5000 doların 3750 dolar falan olmuş. Gene de artmış. Bakın burada 5 yıllık grafikte hissenin yükseliş ve düşüş sinyalleri burada görünüyor. Bakın burası ölümcül kesişme, deadly cross olmuş, aşağı doğru iniyor. Burası bakın golden cross olmuş, altın kesişme yukarı gidiyor ve Tüpraş şu anda yukarı gidiyor. Bakın burada da aynı şekilde hisse burada alıcılar gelmeye başlamış ve buradan yukarı yükselmiş. Ortalamadan uzaklaşınca 20 günlüğe gelmiş, 50 günlüğe, 50 günlük hatta 100 güne değdirmişler. Tekrar yükselmiş, 20 günlüğe değmiş. Tekrar yükselmiş, 20 ve 50'ye değdirmişler. Tekrar yükselmiş, 50 güne değdirmişler. Ondan sonra bir uzun süre düşüş olmuş. Bakın Temmuz bir sene kadar bir düşüş olmuş. Sonra bu düşüş trendi bozulmuş. Şu anda hisse yükselişe doğru gidiyor. Yani Tüpraş yatırım yapılabilir nitelikte bir hisse olarak ben değerlendiriyorum. Tabii bu herkes kendi şeyine göre, fikrine göre değiştirebilir. Şimdi bir yıllık Tüpraş grafiğine bakalım. Bir yıllık. Bir yıl önce Tüpraş'ın fiyatı 4 dolar, şu anda 5.17 dolar. Dolar bazında %25 artış olmuş. Bakın burada hissede artış hareketinin başlayacağı Haziran'da belli etmiş. Yani buradan 3,5 dolardan 5 dolara gelmiş. Şu anda bakın burada bir sat sinyali vermiş, aşağı gitmiş. Sonra tekrar al sinyali vermiş. 4,5'tan 5.16 dolara gitmiş. Tüpraş son derece istikrarlı görünüyor. Bakın bu yükseliş kanalı diyebiliriz. Tüpraş'ın grafiği bu şekilde. Başka bir hisse daha açayım. Nedir? Buradan başka bir hisse. Aselsan hissesini açalım. Aselsan hissesi tüm grafiğini açalım önce. Şurayı USD cinsinden ayarlayalım. Dolar cinsinden. Aselsan'ın grafiği, Aselsan 1994'te halka arz olmuş. 1994 yılında şu aralarda 0.05 dolar. Şurada 2013'te 0.78 dolar. Ondan sonra burada 0.40 dolar. 2017'de 2.22 dolar. Brunson krizi olunca düşmüş. 2022'de 0.62 dolar. 0.62 dolardan hisse 7 dolara gitmiş. Yani 10 kat dolar bazında. 5 yıllık grafiği açalım. 5 yıllık grafik 5 sene önce 0.80 0.90 dolar. Şu anda 7.24 dolar. Yani Kaç kat artmış oluyor? Şuralardan 0,7, evet, yaklaşık dolar bazında 10 kat artmış. 1000 doları 10.000 dolar yapmış. %25 ABD dolarında değer kaybı var. 1000 doları 7500 dolar yapmış reel olarak. Gerçekte çok müthiş bir performans. Fakat şu anda hisse bakın ortalamalardan çok uzaklaştığı için bakın şu 20 günlük ortalama, şu 50 günlük ortalama, şu 100 gün, şu hissede bugün bir satış geldi. 21 Ocak itibarıyla hisse bugün satış yedi. Yani daha yakından da gösterebilirim. 3 aylık grafik diyelim. Bakın 3 aylık grafik hisse 20 ve 50 günlük ortalamaların üzerinde gitmiş, yükselmiş. Tam burada satış gelmiş arkadaşlar. Bakın burada hisse kaç doları görmüş? En fazla 7.68 doları görmüş. 7.20 dolar. 5 günlük grafiğe geçelim. 5 günlük grafik daha net bize bilgi veriyor. Bakın burada 7.70 doları göstermişler. Ondan sonra bakın burada sat sinyali var. Sat sinyali. Bakın burası sat sinyali göstermiş. Şu anda hisse aşağı doğru gidiyor. Bakın burada sat sinyali gelmiş. Yani şu anda büyük oyuncular bu grafiğin burasına bakıyorlar. Diyorlar ki 21 Ocak saat 9.06 itibarıyla sat sinyali oluştu. 5 günlük grafiğe bak. Yine sat sinyali bakın burada oluşmuş durumda. Bir aylık grafiğe bakalım. Bir aylık vadede henüz daha sat sinyali haberi gelmemiş. Yani bir aylık uzun vadeden bakanlar şu anda sat sinyalini göremiyorlar. 3 aylık vadeden bakanlar onlar da sat sinyalini göremiyor. 6 aylık vadede bakanlar yine sat sinyalini göremiyor ama bir ortalamaya doğru düşüş olduğunu görebiliyor. Bir yıllık vade yine aynı şekilde burada düşüşün başladığını bize gösteriyor. Şimdi borsa sağlam şirketlere yatırım yapanlar için çok iyi. Ama bir de kötü riskli şirket açalım mesela. Bir tane İhlas Holding açalım. İhlas Holding yatırımcısını ne hallere düşürmüş bir görün arkadaşlar. İhlas Holding hissesi alan bir kişi uzun vade beklediğinde nelerle karşılaşmış çok net göreceksiniz. Bakın İhlas Holding adlı hissenin yatırımcıları nasıl mağdur ettiğini görebilirsiniz. Bakın şu skandala bir bakın. İhlas Holding'in halka arz tarihi 1994.
1994 yılında halka arz olmuş. Daha sonra bu hisse 2000 yılında 3 Ocak 2000 yılında 9.51 dolar. Yani 9,5 dolar. Şu andaki fiyatı 0.05 dolar. Yani 9,5 dolar %90, %99'u gitmiş. %9,5 doların %1'i 0.9 dolar. %0.5'i. Yani yuvarlak hesap 1000 doları kalanın olanın 1000 dolarlık hisse alanın şu anda 5 doları var. 1000 dolarlık hisse alanın şu anda 5 doları var. Yani 1000 dolarınız 5 dolara inmiş 26 yılda. Böyle bir hisseye yatırım yapar mısınız? 5 yıllık vadeye bakalım. 5 yıllık vadede yine İhlas Holding, bakın 5 yıllık vadede dolar bazlı 5 yıllık, yanlış olmasın. Bakın arkadaşlar 5 yıllık 2021'den itibaren şöyle hisseyi büyüteyim. 5 yıllık vadede bu hisse en yüksek nereyi görmüş? 0.16 doları görmüş. Şu anda 5 yıl önce hisse alan birisi 1000 dolarlık aldıysa parası 300 dolara inmiş durumda. Bir sene önce bu hisseyi alan birisinin 0.10 dolar, 0.5 dolar parası yarıya inmiş. Yani İhlas Holding böyle bir hissedir. Bir sene önce buralarda İhlas Holding aldıysanız 0.9 dolar, 0.5 dolar. Paranız 600 dolara falan inmiş. Şurada aldıysanız Ağustos'ta 0.11 dolar, 1000 dolarınız 500 dolara inmiş. Yani böyle hisseler de borsada var. Kar etmeyen, iyi yönetilmeyen, temettü vermeyen şirketler uzun vadede ya da kısa vadede ortak olmaması gereken hisselerdir. Bunlara dikkat edelim. Son olarak İsmen'e bakalım. Mesela İsmen adlı hisse nerelerde seyrediyor? İsmen adlı hisse İş Yatırım Menkul Değerler. İş Yatırım Menkul Değerler'in halka arz tarihi 2008'lerde, 2008'de 0.17 dolarmış. Sonra 0.03 dolara inmiş. Şu anda ortalama 0.10 dolar diyelim. 0.10 dolarlık hisse şu anda 0.97 dolar. Yani 1000 dolarlık hisse alan birisi şu anda yuvarlak hesap 10.000 dolar olmuş. Temettüleri filan da sayarsak 10.000 dolar. Hissenin yükselişi Nerede sona ermiş? 2023'ün Eylül'ünde sona ermiş. O zamandan bu yana hisse verimsiz gidiyor. Bakın burada 1.60 doları görmüş. Şu anda 0.97 dolar. Hisse bir türlü eski cazip günlerini yakalayamadı. Yani yatırımcılarını hayal kırıklığına uğrattı. Hisse üzerinde baskı var, politik baskılar var. Bir yıllık grafik bir yıl önce aşağı yukarı 1.45 dolarları görmüş, 0.97 dolar. Bir yıldır hemen hemen aynı seyrediyor. Şu anda çok tatsız görünüyor. Yani bir türlü yükselişe geçemedi. Şu anda yani çok artacak gibi durmuyor. Hissenin enerjisi yok. Ona analistler bunun 1.60 dolara gideceğini, 3 dolara gideceğini söylüyorlar ama bir türlü yatırımcılar bu hisseye şu anda meyletmiyorlar. Sebebi de işte İş Bankası grubuna bir operasyon olur mu endişesi taşıyor insanlar. Yani birçok holdinglere, şirketlere el konduğu için böyle tatsız dedikodular dolaşıyor. Ben pek inanmıyorum ama kurumsal yatırımcılar böyle bir riske karşı bu hisseden uzak duruyorlar gibi geliyor. Herkese bol kazanç olsun. Videoyu çok uzattığın zaman kimse izlemiyor. Çok saygılar.